Merhaba, ben Yüksel Bağışlar, protokol yönetim ve kişisel gelişim uzmanıyım. Gerek kamusal alanda gerekse sosyal alanda misafirlerimizin karşılanması, ağırlanması ve uğurlanması incelik isteyen bir sanattır. Kamusal alanda özellikle çok dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir karşılama, ağırlama ve uğurlama konusu. Burada dikkat etmemiz gereken üç nokta var. Üstler, eş düzeyler ve asların karşılanması, ağırlanması ve uğurlanmasıdır. Sizi ziyarete gelecek bir onur konuğu, bir üst konuksa, hava yollarıyla geliyorsa havaalanında, trenle geliyorsa garda, aracıyla geliyorsa kurum binasının önünde bizzat makam sahibi olarak karşılamak gerekir. Gelen ziyaretçi, onur konuğu ya da üst olan kişi hanımefendiyle, eşiyle birlikte geliyorsa bu durumda kurum yöneticisinin eşinin de aracın sol tarafında bekliyor olması ve hanımefendiyi bir çiçek buketiyle karşılıyor olması gerekir. Üst pozisyondaki yöneticilerin, örneğin daire başkanı, şube müdürü gibi kişilerin de bulunması icap ediyorsa sıralanışta dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Onur konuğu ya da üst araçtan indiği zaman ilk tokalaşacağı kişi en üst kişidir. Daha sonra hiyerarşik olarak kurumdaki önde gelme sırasına göre en büyükten küçüğe doğru seremoni gerçekleştirilir. Makam odasına girdiğimiz zaman üstleri oturtacağımız yer eğer varsa makam odamızda bir misafir ağırlama köşesi orada olmalıdır. Eğer yoksa makam masasının önündeki koltuklarda ağırlamalıdır. Asla makam koltuğuna oturup da bir onur konuğunu ya da üstü masanın önündeki koltuklarda ağırlamayın. Eş düzey konuklar için de aynısı geçerlidir. Hediyeleşme ve ikramı mütakip bir uğurlama söz konusu olacak. Üst konuklar yine karşılandıkları yerde uğurlanırlar. Heyet olarak tekrar uğurlama seremonisi olacaksa bu durumda giden konuk önce en az olanla tokalaşır ve alasmaldık der. En son tokalaştığı kişi En üst olan kişidir. Yani kurum yöneticisidir. Misafirin makam aracı hareket etmeden orada bulunan zevatın mekanı terk etmemesi lazım. Giden misafirin de arabanın camını indirip el sallayarak alasma aldık demesi lazım. Eş düzey konukların karşılanmasında ise bina önünde varsa özel kalem ya da protokol müdürü gelen misafiri karşılar. Birlikte refakat ederek makama kadar çıkarlar. Makam kapısında makam sahibi kişi eş düzey konuğunu karşılar. Az konukların karşılanmasında ise makam sahibi makamında koltuğunda ayağa kalkarak hoş geldiniz der. Uğurlarken de yine ayağa kalkarak uğurlar. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Eş düzey konuklarda da az konuklarda da bina girişinde karşılama ve uğurlama yapılabilir. Bu makam sahibinin eş düzey konuğuna ve astına verdiği önemi gösterir.